Hoş geldiniz kanalımıza, bahçemize. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün kalan domateslerin tamamını almaya geldik.
Anne beni salla.
Seni sallayamam, kendin sallan.
Ya ben de sallarım.
Kalan domatesleri almaya geldik. Bir şey kalmadı zaten. Bir daha da gelmeyiz herhalde. Bir belki vitamin falan atmaya geliriz ağaçlara. Şimdi sadece Aybüke geldi bizimle. Çünkü artık
Öbürlerinin canlı dersi var.
canlı dersi yok ama onların artık dersleri var. Onlar bizimle pek takılmıyorlar. Aybüke, Kemal, ben üçümüz geldik. Şimdi domates toplayacağız. Aybüke de salıncak sallanmaya geldi. Altına minder koysana anneciğim.
Ama
Hem popon acımaz. Şuradan size Aybüke'yi de göstereyim.
arkadaşlar bu arada bu salıncağı ben yaptım.
Evet, o salıncağı Aybüke yaptı. <laughs> Ha, bak mindere otur öyle. Hadi bakayım. Hoppa. Neyse gel aşağı gidelim, domates toplayalım da sonra sallanırsın, gel.
Hemence gitmeyiz değil mi?
Yok gitmeyiz, patlıcan patlatacağız, biber patlatacağız, gel hadi.
Tamam. Allah kapatmayı unuttum.
Ha bir de kapısı mı var?
Evet. Şöyle açıyoruz giriyor.
<laughs> Severim seni.
Ne olmuş?
Hadi al da ye bir tane.
Allah yanlışlıkla dalıyla aldım.
Bir şey olmaz anneciğim. Ben de şunu alayım da yiyeyim, canım istedi. Organik ama çok az. Geçen sene çoktu. Güzel mi tadı? Bunlar da çok az alırız anneciğim giderken.
Baba elmalar olmuş ama ayıcık olmuş değil mi? Ver.
Maşallah arkadaşlar biberlere. Nasıl dolmuşlar. 40.000 kere maşallah.
Anam bu kurumuş.
Aman nasıl olmuşlar. Şunların güzelliğine bakın.
Anne domateslere bak.
İnanın ilk verirken bu kadar güzel olmadılardı.
Anne bak domateslere. Dolu.
Evet anneciğim. Maşallah hepsine de.
Maşallah şu üstünün çiçeğine, yavrusuna bir bakın. Vallahi şeyde ilk çıktığında belki bu kadar çok olmamıştıdır. Kemal. Ama artık olmaz çünkü şey donar. Yani bir yağmur yağıp gece soğuduğu zaman direkt su olurlar. Yani don vurur diğer bir adıyla. Ay maşallah maşallah. Bunlar da aslında çiçekleri vardı da hala var ama büyümemişler. Domateslerin de hepsini alacağım.
Anne bunları alayım mı?
Al bulduğum bir şey varsa anneciğim. Bunlar da turşulara falan atarım. Artık bu saatten sonra
Minikleri.
olmaz. Aman. Aybüke şunları bir topla. Poşete koyacağım diye yere boşaltıverdim.
Eşek arası yiyecek anne. Çabuk.
Eşek arısı niye yesin annem?
Yiyor işte, geldi. Gitti.
Gelmez anneciğim, gelmez. Severim senin o küçük ellerini. Şöyle bir poşet biberimiz oldu. Yani dolu bir poşet değil de. Az ama küçüklerini falan alıyoruz artık.
Ama çıkarayım mı?
Çıkar. Şurada domateslerimiz var. Bunların artık hamını falan hepsini alacağız. Biraz turşu falan da yaparız. Diğer hamları da evde olgunlaşır artık.
Anne.
Tamam annem. O neymiş?
Onu da mı atayım?
Evet, onu da at.
Hadi bay.
Şimdi domatesleri toplayacağız. Kemal önce hamlarını alalım Kemal. Alta hamlarını koyalım. Getir bu kenardan başlayalım.
Anne.
Aybüke topladı onları. Babası getir.
Aldım.
Ne aldın?
Babam vermiş.
Evet. Getir Kemal, kasayı getir de buradan başlayalım. Hamını, olgunluğu hepsini alalım hadi. Artık gelemeyiz. Zaten çocuklar gelmiyor. Bizim de tek gelmemiz bir şey o kadar yolu ifade etmiyor.
Oğlum atma şeylerini.
Topla anneciğim, hamlarını da al.
Anne, bu şunu alır mısın?
Al, bir şey olmaz. Niye almıyorsun? Al, kopar. <laughs> Dur, gölgeye geldi. Şekli çok güzelmiş. İki tane de böcek var. Onları da atalım. Değil mi? Şekli çok güzelmiş.
Baba.
Atma öyle anneciğim. Güzel koy.
Tamam. Bunlara bak.
Allah bin bereket versin. Şöyle domateslerimiz.
Anne başka pembe domatesi var mı? Şu pembe.
Bak o, evet o pembe al ye. Çok güzel onlar bak. Evet. Yesin de sonra alır babası üstte nasıl olsa. Afiyet olsun kızcağıma. Hamlarını altına koyduk. Olgunlarını da üstüne koyuyoruz. Oraya koyma, kenarına koy. Kenarına koy. O şimdi hepsini yemez.
Ya şimdi altında kalacak. Kenarına koy da.
Kalmaz, kenarına koy ya. Şuralara da olgunlarını koydu Kemal. Onları alıyoruz. Yukarı çıkacağız. Azıdı ya. Bir de şey yemiş. Şuralarda var. Buralarda var.
Teyzenin biri satıyordu. Kaç lira dedim? 3,5 lira diyor.
Nerede satıyordu?
Haber.
Ben niye görmedim lan?
O. Ufak bir ara var.
Ama bunların bir tarafları çürümüş de neyse şey yaparız. Alır da yeriz.
Ufak bir ara var ya, oradaydı. Oranın
Şu arada vardı, alt tarafta aldın mı? Bak şu iç tarafında var.
şu var bir tane.
Şurada var daha. Bir tane daha var.
Daha başka nerede var?
Orada bir tane daha var. Ver poşeti bana. Yok zaten. Bir iki de elma var. Onları da alalım. Çok lezzetliler.
Var mı daha?
Sana. Geri takıyorum ben.
Babana götür, ben çıkartamam.
Baba çıkartır mısın? Ben geri takabiliyorum.
Şurada biber ve patlıcanlarım var. Onları patlatacağım. Şuraya koyacağım. Götüreceğim. Şurada biraz ateş yaktım. Kemalgil de etrafı toparlayacaklar. Aybüke de çamurla oynuyor.
Kömür de atarım.
Buna kömüre gerek yok ki anneciğim. Bu birazcık közünü döktü mü, alevi geçti mi dumana tamam.
Azıcık kömür parçaları at.
Şurada.
Közlemeye başladık. Közlediğimizi şuraya poşete alıyoruz. Şöyle Kemal közlüyor.
Bak bakayım. İyi mi?
Şu orayı birazcık, onun bir tarafında ha, o yanını çevir bir kere daha. Şurada da biberlerimiz var. Bunlar salçadan kalanlar. Sallasana bir Kemal. Sallayınca aslında rüzgar iyi esiyordu, birden gitti. Neyi anneciğim?
Açamadım.
O çok eğilmiş ondandır.
Yok. O zaman ben nereye oturacağım?
Babası bir denesen açabiliyor musun şunu? Dur baban şunları çevirince bir denesin, olur mu?
Kesme yeri yapmıştım da.
<laughs> Tam öyle dursun, öyle dursun. Bir kere daha öbür tarafa çevirirsin.
Mesela bunu şöyle alayım.
6 kilo muydu bura Kemal?
6 kilo.
Ama çekirdekli mi çekirdeksiz mi onu bilmiyorum. Gerçi çekirdekli olsa da bir şey değişmez.
Hemen bakayım.
Dipfrize atacağım. Şunun sandalyesine bir baksana. Açılıyor mu?
Açılmadı bir türlü.
Al, açıldı. <laughs> Patlıcanları yaptım. Bitti. Şimdi şurada Kemal biberleri közlüyor. Şurada da közlenenler var. Şurayı patlıcanınkini temizleyeyim oradan. Bunun da kapağını yıkayayım. Burada da kalan biberlerim var. Patlıcan işi tamam. Patlıcan halloldu. Şurada köz biberlerim var. Ondan sonra onları soyacağım. Biberleri de yaptım şöyle. Arı kardeş git. Şimdi buraları toparlayacağım.
Biz eve geldik. Şimdi bunlar bahçemin domatesleri, yeşilleri ve kırmızıları bitti artık. Burası son. Şurası közlediğim biberlerim. Bunları şimdi tekrar içinin biber şeylerini, çekirdeklerini falan ayıklayacağım. Temizleyeceğim. Tekrar bir bıçakla falan sıyıracağım. Poşetleyeceğim, kaldıracağım. Ortada da Kemal beni bir o tarafa itekliyor, bir o tarafa itekliyor. Patates kızartacak, biber kızartacak. Çünkü akşam oldu, geç kaldık. Yemek yapamadım. Kızartma yiyeceğiz. Bir de bahçenin biberleri çok güzeldi. Son bir kez daha yiyelim de sonrasında artık pazardan ne yersek. Şurada patlıcanlarım. Şimdi bunların hepsini poşetleyeceğim, kaldıracağım. Allah yemek nasip etsin inşallah. Kışında Allah nasip etsin inşallah da kışında artık Ali Nazik yaparız. Salatasını yaparız. Nasıl canımız isterse öyle yaparız. Arkadaşlar biz artık yemek hazırlayacağız. Bugünkü videomu burada kapatayım. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. İnşallah zevkle izlersiniz.